Değerli arkadaşlarım, bu birkaç dakika, birkaç dakikalık videolarımda sizlere uluslararası arenada olan bazı olayları paylaşıyorum. Bugünkü konumuz Çin'deki sermaye kaçışı. Başkan Xi, Kuşak ve Yol girişiminin onuncu yıl dönümü kutlamaları ile Çin'in varlıklı sınıfına ait sermaye kaçışı seli arasında sıkışıp kaldı. Japonya'nın Hokkaido kentinde iki Çin vatandaşının tutuklanmasıyla Çin'den Japonya'ya gayri resmi para transferlerinin karmaşık ağının ekonomik dip akıntısına da dikkat çekildi. Genellikle Alipay gibi akıllı telefon uygulamaları aracılığıyla kolaylaştırılan bu transferler Japonya'nın finansal düzenlemelerinin sınırlarını zorlayarak Pandora'nın yasa dışı bankacılık faaliyetinde kutusunu açtı. Pandora'nın kapısı kutusu, Pandora kutusunun kapağını açtı. Yani kısaca bu bölümü özetleyecek olursak Çinliler, Çin zenginleri bütün yasal yolları zorlayarak Japonya'ya para kaçırıyor. Tüm bunları yönlendiren Çin'in emlak sektörüne olan güvenin tamamıyla azalması, Pekin'in bir zamanlar metaforik met-, meteor gibi yükselen konut piyasasındaki patlamaya başladığından mülk sahipleri arasındaki varlıklarını yurt dışında daha istikrarlı yatırımlar lehine tasfiyeler için aciliyet gerektirdiği duygusunu uyandırıyor. Değer kaybeden yen, Çinli yatırımcılar için uygun maliyetli yatırım fırsatları sunan Japonya'ya, Japonya'nın cazibesini arttırıyor. Diğer bir neden de zengin Çinlilerin Japonya'da uzun süreli ikamet için bir fırsat olmasıdır. Çünkü daimi oturumu, aynen Türkiye'de olduğu gibi daimi oturma izni almak isteyen yabancı uyruklular bir seçenek olarak bir işletmeyi yöneterek bir işletme yöneticisi vizesi altında Japonya'da ikamet edebilirler. Çin parası Osaka ve Kyoto'yu içeren Kuansa, Kansai bölgesindeki mülklere de akıyor. Çinli alıcılar Japonya'da çok ilginç bir şekilde düşük kaliteli emlak ürünlerine meraklılar. Her biri yirmi milyon yenden başlayan birçok küçük ev ve apartman dairesi satın alıyorlar. Ve bunlar kapışılıyor Çinler tarafından. Pekin, ekonomik istikrarsız ve artan genç işsizliğinden kaynaklanan sosyal huzurlukla boğuş, huzursuzlukla boğuşurken emlak çöküşü şimdilik çözülemez bir bulmaca gibi görünüyor. Bununla birlikte Çin'in deniz aşırı yatırımlar ve döviz ihracatı konusundaki katı düzenlemeleri bazen yasa dışı geçici çözümlere ve yeraltı bankacılığı çözümlerine açan çözümlerine yol açan bir takım fırsatlar sunuyor. Bütün bu zorluklara rağmen Çin sermayesinin akışı Japon bölgelerindeki emlak değerlerini de önemli ölçüde etkiliyor. Çünkü Çinliler Japonya'da emlak aldıkça fiyatlar yükseliyor ve daha da bu Çinlerin Japonya'da mülk alması işleminin artacağı ve Japonya'daki mülklerin de fiyatlarının artacağı düşünülüyor. Bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, lütfen kanalıma abone olunuz ki size kolaylıkla ulaşayım. Beğendiyseniz beğendi, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna, butonuna basınız. Ve mümkünse yorum yazın ki ben de kendimi değerlendireyim. Tekrar teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgilerim.